O Efe, beş yaşında. Merakı gözlerinden okunur. Gökyüzüne baktığında sadece bulutları değil, hayalleri de görür. Onun için her adım bir keşif, her oyun yeni bir yolculuk. Rüzgarla yarışır, gülüşü gökyüzüne karışır. Sessiz kaldığında bile içi konuşur. Kalemiyle dünyasını çizer, renklerle düşlerini anlatır. Kahkahası bulaşıcıdır. Küçücük anlarda kocaman mutluluklar saklıdır onun için. Ve geceler geldiğinde Efe hayal kurmayı hiç bırakmaz. Çünkü onun kalbi her zaman uyanıktır. Efe, hayalleriyle yürüyen bir çocuk.